Hafta dilerim. Hoşça kalın. Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, yirmi dört otuz Kasım haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili Oğlaklar, Güneş Yay burcundaki yolculuğuna başladı. Mars da Yay burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Geçtiğimiz hafta Akrep burcunda doğan yeni ay ışığını büyütüyor. Hilal fazında başlıyoruz haftaya. Hafta sonunda ilk dördün fazına da ulaşmış olacağız. Bu tabii ki niyetlerimizin de biraz görünür hale gel- gelebildiğini, biraz harekete geçeceğimizi e, gösteriyor bize. E, Venüs'ün Akrep burcundaki seyri devam edecek. Merkür Akrep'te retro harekette. on birinci ev konularınız tabii ki şu dönemde biraz arkadaşlar, sosyal ilişkiler, ekip çalışmaları, organizasyonlar, kişisel işleriniz, projeleriniz, hani buralarda sürpriz gelişmeler olabiliyor ama geçmişten gelen konu ve kavramlarla da daha fazla ilgileniyorsunuz. Bunlar bir arkadaşla olan ilişkileriniz, paylaşımlarınız,